İşin düzelirse benim bu 800 bin tümen borcumu getirip iade edersin. Diyor ben dedim ki neden beni tanımadığın halde, neden bana böyle bir iyilik yapıyorsun? Ben iflas ettikten sonra akrabalarım bana yabancı oldu. Ben iflas ettikten sonra arkadaşlarım beni tanımaz oldu. Siz beni tanımadığınız halde neden bana böyle bir iyilikte bulunuyorsun? Bunun sebebini söylemeden ben bu iyiliği kabul etmem. Deyince dedi sebebini mi öğrenmek istiyorsun? Döndü, seslendi. Oğlum Ahmet gelsene bir içeriye. Oğlum Ahmet gelsene bir içeriye deyince baktım içeriye 5 yaşlarında bir çocuk girdi. Dedi bu benim tek evladımdır. Bir evladımdır. Bu evladım 3 yaşında ağır bir hastalığa yakalandı. İran'da tanınmış hastanelere, doktorlara hepsine götürdüm. Dediler ki bu kanserdir ve bunun tıpta çözümü, cevabı yoktur. Ölümcül bir hastalığa yakalanmış. Dedim yine ümidimi kaybetmedim, bunu Avrupa'ya götürdüm. Bu çocuğu Avrupa'ya hastaneye götürdüm. Avrupa hastanelerinde evladımdan bir film aldılar olumsuz, iki film aldılar olumsuz ve dediler ki üçüncü filmi tekrar alacağız. Üçüncü incelemeyi tekrar yapacağız. Eğer üçüncüsü de olumsuz olur ise artık tıbbın yapacak hiçbir şeyi yoktur. Fazla da sağa sola götürüp bu çocuğa eziyet etme, götür evinde en azından rahat bir şekilde can versin. Diyor Avrupa'da bana bunu bu şekilde söylediler diyor. Hastaneden çıktım dışarıya. Hastaneden dışarıya, hastanenin bahçesine çıktım. Orada hastanenin bahçesinde İmam Rıza'ya tevessül ettim. Dedim ey İmam Rıza, bu Avrupa ülkesinde benim senden başka sığınacağım, ey hacetler kapısı, senden başka çalacağım kimin kapısı var? Kimin kapısına gidebilirim? Sana söz veriyorum. Benim evladıma Allah'tan şifa iste, iyileşmesini iste. Ben de senin bana göndereceğin bir ziyaretçinin ne sıkıntısı varsa, senin bana göndereceğin bir zevvarının, ziyaretçinin, misafirinin ne sıkıntısı varsa onun o sıkıntısını gidereceğim. Dün gece İmam Rıza'yı ben rüyamda gördüm. Dedi falanca, 2 sene önce bana bir söz vermiştin, hatırlıyor musun? 2 senedir ben bekliyorum. Evladım 2 sene önce şifa buldu. 2 senedir ben bekliyorum. İmam Rıza rüyama girdi. 2 sene önce bana bir söz vermiştin. Hatırladın mı? Hatırladım.
Yarın birisi sana telefon açacak, parasını çaldırmış, bana da biraz gönül koymuş, sitemkarane bir şekilde sitem edercesine bana biraz da gönül koymuş. Yarın arayacak olan benim sana havale edeceğimdir, ettiğimdir, onun sıkıntılarını gider. Şimdi benim sana iyilik yapmamın sebebini anladın mı? Ey İmam Rıza! Tevessülün faydası. Allah bizleri onların yolundan, onların şefaatinden ayırmasın.